Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte eFootball yirmi ikide Drogba paketi geldi. Drogba paketine bakacağız. Chelsea ikonlarından, Legendary'den Drogba, Lampard ve Petr Cech geldi. Arkadaşlar açıkçası oyunu çok fazla oynamıyorum. Nedenlerine gelecek olursak oyundaki hatalar düzelmeyene kadar da ben açıkçası oyunu oynamayı düşünmüyorum. Zaten hali hazırda K P S S sınavıma çalıştığını biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu oyunu hani öğrenmek için çok fazla vaktim yok. O yüzden oyuna çok fazla giriş yapamıyorum. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Drogba, Lampard, Cech'ten birini çıkaranlar lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmasın. Belki bilmiyorum, Recep'e sorarım, diğer paketlerden de açar mıyız bir şeyler ama şimdi arkadaşlar altı tane tesadüf anlaşma var. Burada etkinlik kampanyası denilen bir şey varmış. Evet. Değişik bir şey bizi açıkçası bekliyor. Bakalım burada neler yapacağız. beş yüz My Club paramı harcayacağım. Aynı zamanda öne çıkan oyunculardan aldığım e, şeylerden bir şeyler deneyeceğim. Yani e, ufak ufak bir şeyler alacağımı sizlere ifade edeyim. Oyuncular kısmına bırak baktığım zaman benim bir tane kaleci almam lazım. Kaleciyi de muhtemelen sizler de şimdi göreceksiniz ki güzel bir mevkiden bir kalecimi alacağım. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Hemen geçelim sözleşme kısmına. Sonra Drogba için paketlerimizi açacağız. Drogba çıkaranlar seri fav. Bakalım neler yapacağız. İlk başta buradan gidelim abi. Buradan gidelim gidelim gidelim. Özel oyuncu listesine, oyuncu özelliklerimize bakalım. Çünkü ilk başta bu bizim için kıymetli. Didier Drogba uyumluluğu neredeyse hepsiyle aynı arkadaşlar. yetmiş, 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 seksen, yetmiş beş ki bu oyuncular genelde böyledir. Ofansif farkındalığı seksen yedi, bitiricilik seksen üç, seksen yedi. Hızlanması falan, yani bunun Drogba'nın hızlanması falan geliştirebilirsiniz. Alt vücut olması lazım. Onun dışında arkadaşlar çıkaranlara şimdiden hayırlı olsun. Lampard'a baktığımız zaman takım uyumluluğu gene aynı arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde, ofansif farkındalık falan güzel. Gene hız kısmı açıkçası beni biraz ilgilendiriyor orta saha oyuncusu olduğu için. Evet, hız kısmını geliştirebileceğini tekrardan söyleyelim ve Petr Cech'in de diğer özelliklerine bakabilirsiniz. Liverpool kartları gelmişti ama inceleme fırsatım olmamıştı. Onlara tekrardan bakmayacağım. Ben buradan arkadaşlar European Club Championship'ten bir tane oyuncu alacağım. Açıkçası adaylı sözleşmede çok arada kaldım. Kim alayım, kim alayım diye. Ee, keşke De Bruyne olsaydı ama buradan muhtemelen alacağım oyuncu bellidir. E, Courtois'yı alacağım. Kaleci eksiğim varmış gibi. Forvet hattında zaten Salah ve Karim Benzema var. E, Cancelo da olabilirdi ama ben buradan Thibaut Courtois'yı sizler için beş yıldızlı adaylı sözleşmeden imzalayacağım. İlk kullandığım beş yıldızlı aday sözleşmesi de Courtois olduğunu ifade edeyim. Güzel bir kart, güzel bir tasarım şeklinde gelmiş ve Courtois takımımıza hayırlı uğurlu olsun sayın e, kardeşlerim, abilerim. İlk oyuncumuzu aldık. Şimdi arkadaşlar bunları zaten fazla yükseltemiyorsunuz. Onu bu şekilde belirteyim. Bir de bu adaylı sözleşmelerden arkadaşlar E, iki yıldızlardan kaç tane varmış? Yani iki yıldızı değil de üç yıldızdan sanki Cresswell al alabilirmişim gibi duruyor. Ve dosttan Declan Rice ama beş yıldız istiyor. E, dört yıldızda oyuncum yok. E, üç yıldızdan iki tanem var. Onlardan oyuncu alabilirim. S L A'da oyuncularım var.
Tavernier var. Ee, Tavernier var değil mi sağ bek pozisyonunda? Yani bilmiyorum, bek pozisyonundan bir tane de Tavernier alalım ya. Bunlar çok çok kıymetli değil benim için arkadaşlar. Yani bu e, yıldızlı sözleşme falan zaten yani hali hazırda oyun düzelse arkadaşlar bir şeyler deneriz ama bizim için bence önemli hususun oyuncu düzelmesi olduğunu tekrardan sizlere aktarmış olayım. Buraya bir bakacağım abi. Burada ne var ne yok. Ya bu oyuncular çok iyi midir? Çok iyi değildir. Luca Fernandez var. Kiyotake var. Değişik değişik biraderlerimiz var abi. Yok değil. Buradan da bir tane şu oyuncu sağ kanat değil mi? Luca Fernandez'in neymiş? Top çevirme oyununa uyum sağlıyormuş. Hızın seksen seksen bir, yani çok iyi bir oyuncu mu değil. S L A'daki oyuncuya bakacağım. Bayağı kısa bir oyuncu ve uzun topla kontrole çıkabilen bir oyuncu. Ya galiba buradan da oyuncu alacakmışız gibi durmuyor. Evet. Evet, burası beş yıldız. Ya şuradan ne alınabilir ona tekrardan bakayım. Tavernier'i aldı. Morelos değil. Horta değil. S L A'da Toko Ekambi. Bir tane de Krezel alacağım ya. Bir tane de Krezel alalım. Hadi abi. Yapacak bir şey yok. Ya bunlar çok mu önemli değil. Şimdi Drogba paketine gideceğiz abi. Buraya atla dedik. Şuradan Drogba paketi için şansımızı denemeye değer abi. Ne çıkaracağız? Allah Kerim, Fatih Terim. Okan Buruk da bu arada Galatasaray hayırlı uğurlu olsun. Ee, iptal. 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 Gelir misin ya? Hadi beş yıldız Drogba istiyorum. Heyecanlıyım. Premier Lig'i göreyim. Yapma be. Zortingen. Vallahi Zortingen. Billahi Zortingen. Atla abi, atla atla atla. Atla kurban o El Haddadi'yi verdi. Seviyesi fena değildi ama alınır mı alınmaz tabii ki de. Yani biraz zormuş gibi arkadaşlar. Ya biraz zor değil. Hatta çok çok zor. Hmm, iptal. İptal. Ee, son kez. Hadi abi ya. beş yıldız Drogba. Hadi İngiltere'yi bari görelim ya. Heyecanlanalım bari. Ya senin vereceğin oyuncunun ben. Atla diyeceğim abi. Atla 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 atla. Atla, Beler abiyi verdi. Abi nereme monte edeceğim Beler abiyi anlamadım ki. Son üç yüz otuz My Club. Son üç yüz otuz My Club. Vallahi G G gibi olacağız yani. Hedef. Şu kariyer hedeflerinden şunları alalım ama yani bilemedim. Hadi abi ya. Ya bir Drogba çıkarsam bir versem var ya fena olmaz. Gerçekten fena olmaz. Tek atacağım. Bir kez hiç taktik maktik yok. Drogba için şansımı deneyeceğim. Lampard olur ama Drogba'yı çok isterim ya. Nadir bir ikon. Legendary daha doğrusu. İngiltere lütfen. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Nereme bunu ne yapacağım abi ya. Gene verdi üç yıldız.
Ne denilir ki buna? Suso geldi. Hadi bakalım kal elimde. Kal kal kanka kal. Tümünü gör. Suso'yu verdi ama bak o çıkan oyuncular çıkıyor da yüz elli yani on beş bin My Club garanti parasını alabiliyorsunuz. Çok sıkıntı. Drogba için şansımı deniyorum ama yani çok çıkacağına dair bir ümidim yok. İngiltere olsa beş yıldız görsem okey diyeceğim. Abi bırak İngiltere'yi. dört yıldız oyuncu verdi de yani otuz üç. Hatebor muydu ya bu? Evet, sağ bek Hatebor. Seviye otuz yedi. Son yüz My Club paramı da harcayacağım abi. Yapacak bir şey yok. Zaten çıkma ümidiyle açmadık ama hani maksat bir heyecan oluşturalım istedik ama hadi ya bari İngiltere'yi göreyim. <laughs> Ya. Ya Süper Lig ne alaka ya? Süper Lig ne alaka? Bir de Galatasaray'da Patrick Van Aanholt'u vardı. Zaten bende vardı ki. İşime yaramayacak ve gerçekten çok çok üzücü oldu. Bende var zaten, ne yapacağım abi? Harbi bende var. Yani bir dişe dokunur tarafı yok. İnanın yok. Oyun planına gideceğim. Evet. Kadromun genel durumu böyle. Yapacak bir şey yok. İstediğim oyuncuyu da alamadım. Üzdü mü? Tabii ki de üzdü. Bir etkinliklerde ne var? Ya bunlar çok da kıymetli değil abi. Ben bunları ne yapacağım ki? İnanın kıymetli değil. Bir eFootball Lig maçına gideceğim abi. Yapacak bir şey yok. En azından bir oynayalım ya. Bir ilk yarısını falan oynayalım. Maça git. Rakip mi geliyor? Online rakip mi geliyor? Offline rakip mi geliyor? Gerçekten bilmiyorum. Galiba dokuzuncu ligde online rakip geliyordu. Evet, rakip aranıyor dediğine göre online rakip geliyor. Oynamıyorum abi. E, oyunda bazı kusurlar var. Bilmiyorum bende mi kusur var? Ben mi alışamadım? Zaten hiç oynamıyorum şu K P S S sınavından ötürü ama. Hadi abi ya hadi. Bekleyeceğiz bakalım. Daha nereye kadar bekleyeceksek. Rakibi bul abi. Bulmazsa bir tane Y Z maçı oynarız. Zaten Y Z maçları böyle aham şaham müthiş maçlar değil. Ee, rakibi bulabilirse güzel olacak. Allah'ım yarabbim. Ağaç olduk. Ağaç ağaç dokuzuncu ligden bir tane oyuncu bulacaksın abi. Kolonyamı alayım abi. Biraz gerginleştim. Vallahi biraz gerginleştim abi. Yok. Rakiple bağlantı kurulamıyor. Bağlantı kurulamıyorsa ben bir tane normal etkinlik maçı oynayacağım. Çünkü bu benim canımı sıktı. Bayern Münih etkinliğiymiş abi. Hadi oynayalım.
Öyle müthiş bir etkinlik de değil ama hadi. Maça git abi. Bayern'i getir bana. Süper düzey oynuyordum galiba. Dur lan. Lan neyse gitti, yapacak bir şey yok. Hadi abi bir ilk yarıyı oynayalım sizlerle. Var mı böyle formu yüksek? Van Basten var. Var ama ben Cruyff dayı bakalım. beş yemezsek iyi. O kadar kötüyüm. O kadar oynamıyorum. Arap spikerim de müthiş. Seversiniz. Nagelsmann versus Zerbi. Okan Buruk gelir mi ya bu arada? Şeye. Ee, oyuna. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi şeytanımız bol olsun abi, ne diyeyim. Lan hangi seviye oynadığımı inanın bilmiyorum ha. Galiba süperdi. Bilmiyorum. Ya oyuncu... Yok abi. Ya baskı yapacağım oyuncuları öğrenirsem güzel olur. Oliver Kahn. Güzel gönderdik. Orta saha boştu çünkü. Zico. Ronaldinho Gaucho. Abi e, analoğun şeyini ayarlayamıyorum ki bir türlü. Ya nasıl derler? Kullanmayacağım. Ronaldinho şu kornere direkt bir korner golü deneyeceğim de çok zor. Çok çok zor. Yok abi iptal. Yani niye bekliyorsam ben de. Hadi abi çok güzel yere gitti. Ronaldinho! Ay! Çok ince. Çok ince. Cruyff. Analoğa bak analoğa. Allah rızası için. Abi bunu aşağıda yani bunu nasıl becerdiniz oraya? Senelerdir bu oyunun yapımcılarısınız. Hayretler içerisinde izliyorum ya. Analoğa baksana. Abi daha yukarı götürseydin. Çok aşağıda kalmış. Oyunda bazı şeyleri öğrenmek... La abi mahallede miyiz? Ahırda mıyız? Anlamadım ki. Ya. Allah Allah. Vallahi şu kontrol ayarlarını beceremiyorum. Ha, ciddi söylüyorum. Çok samimi söylüyorum. Ben şunları bir türlü beceremiyorum. Roberto Carlos. Carlos çıktın abi. Çıktın. Ya çıktın da şu geç algılama sorunu sanki ee, müthiş bir pingle oynuyor musunuz gibi. Birader mahallede ne oluyor lan? Yemin ederim ya böyle bir şey yok. Goretzka. Hemen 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 hemen. Oliver Kahn. Uzun abi. Uzun uzun uzun. Uzun mu oynayacaksın? Neyle oynayacaksın? Cafu. Kötü ya. Ben oynayamıyorum. Ciddi ciddi oynayamıyorum.
Allah'ım. Hernandez. Ne oluyor ki abi? Yemin ederim ne oluyor ki? Ya geç basmasana Allah rızası için. Şu tuşları geç basma basma. Zico. Zico. Bak abi bu oyun bize göre değil ya, açık söyleyeyim bana göre değil. Hele ki zamanım yok oyunu öğrenmeye, bana göre hiç değil. Ya oyundan keyif alarak oynayan varsa vardır illaki. Ama ben nedense keyif alamıyorum arkadaşlar. Nerede PES? Nerede PES'in akıcılığı? Yani nerede? Ya oyunda tuşa bastığınız zaman sıkıntı yaşıyorsunuz. Ya dün D L S online maçta yaşadığım sıkıntı gibi. Aynısını burada da yaşıyorum. Ya oynanılabilitesi yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.